Peki netlerim. Aklınızdaki kişi sizden ne istiyor? Madem bu kadar sizi seviyor, böyle de böyle de böyle de ama siz düşünüyorsunuz, bir şeyler yüzleşmişsiniz. Ne istiyor senden? Tamam, sizin onun için bir hazinesiniz, anladık. Ne istiyor? Neden sizinle olmak istiyor? Aslında maske takınıyor. Aslında bu kişi çok kalbi kırık. Çok kötü şeyler yaşamış. Kendine ait bir sürü sırlar var. Sizi istiyor, bak çıkış kapısındasınız dedim. İster eril ister dişil. Hiç fark etmez. Size yönünü yönlendirmiş. Çünkü bu kişi ya bir bataklıkta çıkış kapısısınız ya da bir açıkta malınız mülkünüz var. Yani işin içinde sevgi yok, bak bunu söyleyeyim. Ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Siz ne diyorsunuz biliyor musunuz? Siz bununla beraberken uykusuz geceleriniz var. Tutkuluymuşsunuz, bir şeyler yaşamışsınız, ayrılmışsınız. Artık kendi yolunuza gidiyorsunuz, yalanlardan bıkmışsınız, ben kendi yolumdayım diyorsunuz. Siz ne derseniz o.